Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Yine neydi ama bu oyunun ismi? Hep unutuyorum arkadaşlar.
Rainbow.
Ne?
Rainbow Friends.
Rainbow Friends oynuyoruz arkadaşlar. Ee, az önceki ikinci bölümüydü ama biz birinci bölümüne geçeceğiz Anıl'la. Anıl gel. Evet. Oynuyoruz arkadaşlar. Işınlanıyor diyor. Gördüğünüz gibi. Sıla belki katılabilir, belki katılamaz. Bilmiyorum.
Telefonu şarja çakacağım şimdi. Girme girme daha değil.
Oğlum suyum nerede ya?
Ben girdim. Hah tamam.
Suyumu bulamıyorum.
Arkadaşlar bağırma Sıla, bağırma. Evet gir Anıl, gir Anıl. Yapataki. Koştum, koştum, koştum. Bastım, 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 bastım arkadaşlar. Hadi binelim artık. Bin, bin, bin. Evet. Sağ gezisine çıkmak falan filan.
Ben de işte ya. Ama anne benim suyum nerede?
Ay bunu niye böyle yakarsınız ki?
Diğere. Arkadaşlar evet.
Şunları.
Kan
Arkadaşlar bu arada
Şunlar nereden kapanıyor? Şunlar.
İşte onlar.
şuradan. Arkadaşlar özür dilerim.
Onu da şuradan kapatacağım kızım.
Arkadaşlar şimdi
Dur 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 şu tarafa geç.
Öyle bir susadım ki.
atlaya bas Anıl.
Kızım bir dur bir dur.
Attım bile.
Tamam zaten basmış arkadaşlar Anıl. Arkadaşlar ben ne yapıyorum görüyorsunuz.
İndir kanka, indir.
Evet arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar yönü çeviriyor buradaki siyah gibi bir şey adam.
Başka yok
Değil mi Anıl? Arkadaşlar bu arada bugün benim doğum günüm olduğu için saat on bir bu arada. on birde buraya gidiyoruz. Allah'ım. Çok saçma. Evet arkadaşlar kaza yaptık. Yapataki. Evet o çekiliyor.
Aa, bunlar sözü
Evet ya. Arkadaşlar şimdi beni göremiyorsunuz. Evet göremiyorsunuz.
Görüyorum ben seni.
Evet ama arkadaşlar göremiyor. Arkadaşlar şimdi bana dağıtıyorlar. Biliyorsunuz zaten. Yine de basıyorum. Oh yeah. Evet dağıttı. Bloklarım düştü. Aynen düştüm, düşmüştür kardeşim. İyi şanslar. Aa gördüm bir tanesini Anıl. Anıl bekle orada. Bekle orada.
O büyük büyük. Bunu alamıyorum. Gel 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 gel.
Bak geliyor. Hangi kutuya gelir diye
Arkadaşlar kutuya girdik Anıl'la. Şimdi. Anıl bekle beni. Kutuya gir. Sesler duydum çünkü. Bir gel. Beni bir takip et.
Yıllarını verin
Anıl. Ben nerede gördüm biliyor musun? Şu koltuğun üstünde görmüştüm ben.
Hani?
İşte bu koltuğun üstünde görmüştüm. Onu. Anıl ses geldi, çabuk saklan.
Öldüm.
Beni izle, tamam mı? Anıl beni izleyecek şimdi arkadaşlar. Oy. Anıl bak. Oh. Hayır ben ölmedim. Arkadaşlar şimdi. Evet. Yeşil canavar da geliyor. Evet arkadaşlar. Arkadan sesler geliyor biliyorum ama. Özür dilerim onlar için. Anıl maalesef öldün. Bir tek sen ölmüşsün ha.
Seni lobiye
Hayır. Dönme. Beni izle.
Annem gittiniz mi?
Yok sus.
Seni lobide bekliyorum.
Allah Allah, daha yeni başladı karı.
Ne? Anıl?
Lobide bekliyorum seni.
Tamam. Arkadaşlar Anıl beni lobide bekliyormuş.
Ah, anam.
Şimdi sonunda Green uyandı gibi görünüyor falan filan. Sanırım orada olduğunu biliyor.
Burada kim var orada ya?
Falan filan falan filan. Arkadaşlar. Falan filan.
Sıla nerede?
Bilmem.
Sıla babaannenin yanındadır.
Arkadaşlar şimdi gidelim gidelim.
Babam
Arkadaşlar biz ne alacağız ben bilmiyorum ki ya.
Tamam görevimiz daha bitmedi.
Sonra ben öyle yapıyorum.
Tamamdır. Arkadaşlar kutumuza girelim.
Ben eskiden sizin, sizin kapı ben eskiden sizin kapı numaranızı e, beşinci kattası beşinci katta oturuyorsunuz zannediyordum.
Niye çağırıyorsun? Oğlum. Ha. Göremeyince ne yapsın?
Hatırla, hatırlıyor musun Kaan?
Gel hadi gel çayını iç oğlum hadi.
Hatta ben sana söylüyordum. Yo siz beşinci katta oturuyorsunuz diyordum. Sen de hayır biz beşinci kat <laughs> hatırlıyor musun?
Hmm.
<laughs>
Bismillahirrahmanirrahim.
Sen de.
Saçını
Anne senin pervane.
Ha soğanı. Şunu şunu çıkar.
Ne sizin mi?
Ben çıktı. Çantam nerede?
Hı.
Çantam Evet.
Bak iyi ki almışsın. Nerede ya?
Ne ya? Şu, şu şey de baktım. Çıkartsana aynı kim var evde diyorum. Kim var? Çıkartsana Allah aşkına ya ama.
Allah.
Herkes şeyini açıp geziyor. Ne var yavrum bunda ya?
Evet,
Ne var? Şunun ucuna bak ya. Kime ne ya?
Al anne.
Sert çocuk ya yapar o. Sen onu babaannenin odasına.
Hemen annemi Hemen annemi ne?
Canım sağ ol Ne ne oğlum hemen kızım.
He.
Ay
Güzel.
Ha? O mu? İyi ki oynuyor değil mi biraz?
Güzel.
Biraz yağ mı sürsek ne yapsak diyorum ya.
Terlemişsin. Ben, ben de terledim.
Nasıl terledim baksana.
Şurama bak.
Baksana. Saçını toplasaydın keşke yavrum.
Evet, evet.
Saçını toplar mı?
Ya yapma ya.
Hmm.
Arkadaşlar buradan gidiyorum şimdi.
Halanla bir yan yana gelin Otur bir daha hala.
Arkadaşlar özür dilerim şimdi.
Eline geliyor.
Evet, evet.
Abo, omuzunu geçmiş.
Şimdi
Maşallah. Dik dur, dik. Omuzun altında kaldı. Ha, ha, ha.
böyle.
Ee, geçmiş Geçmiş.
Arkadaşlar şimdi buradan çıkalım. Buradan çıktım arkadaşlar. Korktum ya.
Böyle ufacıktı, top oynadığım çocuktu.
Neyse. Arkadaşlar şimdi buradan buradan.
Vermiş, kalktı ala gelip, neydi kızımın ne?
Aklıma geliyor da. Biraz.
Arkadaşlar şurada var, şurada var, şurada var, şurada var arkadaşlar.
Çekirdek aldın mı? Aklı gitti. Aklı Vurdu kötü tavana vurdu.
Arkadaşlar şimdi
Sen bu havada atılıyorsun.
şuraya ve bitirdik arkadaşlar.
Evde Vallahi evde değil.
Şimdi ben bilerek öleceğim bu turda.
Ay.
Evet, kendi mamasını da açıyor.
Kaç derece acaba kız bugün?
Kendi mamasını da açıyor.
Bugün kaç derece?
Mal. Değil mi Anıl?
kırk iki Evet.
Köründe doktorun var.
Arkadaşlar arkadan gelen sesler
Anne kırk iki derece.
Ana.
için özür dileriz. Şimdi
Al al al.
Buz gibi oldu şeyleri. Elini kurban sokma.
arkadaşlar şarjım çok az ya. Arkadaşlar bu arada benim bugün doğum günüm. Eğer unuttuysanız, unuttuysam söylemeyi Shorts videolarımdan da izleyebilirsiniz.
Saat kaç oldu?
Yapatiki, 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 yapatiki.
Oo.
Evet, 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 evet.
Gece şey, motorun gelmiş kapının hepsi kapattı. Kapıyı Kafadan mı baktım ben
Evet arkadaşlar şimdi
Motordan falan geliyordu böyle.
Yapacak bir şey yok öyle yani. Hani
Anıl bunu yapıyorum ve bitiriyorum, tamam mı?
Çabuk şeydeyse.
Anıl.
Tavuk var ya şey antrokodunda.
Anıl. Bu, bu şeyi yapıyorum ve bitiriyorum bu bölümü.
Antrikot bayağı bir şeyde indirime girmiş.
Tamam mı?
Var mı öyle? Yani şey Öyle bir antrikot adam.
Evet. Evet.
Adam adam niye koyuyorlar?
Adam vurmuş ya. Oralarda reklamları var hep.
Ben biliyorum o derece.
Yeri.
İki.
Doğru. Şey
Arıyor mu?
Ama şey tereyağı aldım. Dışarıda üç yüz seksen beş dört yüz lira.
Araya koy Tuna, şu boşluğa koy, boşluğa.
Babama ver kızım şunu.
Ha oraya ha. Dur la buraya gel. Ha şuraya gel.
Geliyorum geliyorum. Gel. Ondan sonra aynı içine kaşarı biraz ucuz geldi. Tereyağı ucuz geldi. Yörükoğlu'nun. Ee,
Tereyağı şeye Kerim'den getirtirik.
valla ona alıştık bilmiyorum nasıl olur Kerim ekmek erimedi de.
Bugün şey yedi de öğle yani şeyinden yediler.
Hmm.
Neriman da istiyor hepsini.
Hmm. Kaça veriyor?
otuz lira.
Arkadaşlar çok özür dilerim arkadaş arkadaş sesler için.
Çayımız var yok.
Bu arada arkadaşlar eğer kanalıma elli abone olursanız
Ben bence kabul etme. Anne.
ne?
Hı.
Bence kabul etme. Anne biliyor musun?
Neyi?
Bunun su e, şey şey olanı da
Biraz açayım.
He, suyusuz fışkıran da varmış.
var.
Onu görmedin miydi?
Ya gördüm de bana e, almak
Ha. Arkadaşlar Anıl başka bir konuda diyor da.
almayacağım.
Arkadaşlar şimdi eğer bana
He.
Almayacağım demedim de.
elli abone atarsanız, yani şu anda kaç aboneyiz bilmiyorum.
Ne falan dedi. Ne falan dedi.
Herhalde yirmi sekiz arkadaşlar. yirmi sekiz, yirmi sekiz aboneye geçersek eğer söz veriyorum canlı yayın çekeceğim
Arkadaşlar
Peki anlatamam.
arkadaşlar. Ama elli aboneyi geçmemiz lazım.
Hı?
Arkadaşlar buradan geçiyor.
Nereye oradan ölürsün.
Bunu alırken ondan alaydınız ya.
Biliyorum ama ölmeyeceğim.
Niye?
Arkadaşlar şimdi son bölümdeyim değil mi? Ölüyorum arkadaşlar. Buradayım. Öleceğim. Ölmek istiyorum.
O karaoke bir yerde değil.
Öldür artık. Evet arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Öpüyorum, bay bay.